Selam arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağım. Hadi bakalım. Şimdi ne oynayacağıma daha karar vermedim. Oyuna girince karar verdim. Saat 3'te videoyu çekemedim. Havuza girdik. Ne yapalım? Tamamdır o zaman, hadi bakalım. Recep İvedik yeni oyun mu? O girdiğim oyun değil değil mi? Ben onu çekmiştim. Evet arkadaşlar. Bugün Rainbow Friends'in 3. bölümünü oynayacağım değil. Tabii ki de 3. bölümü çıktı ama oynamayacağım yani. Ben Rainbow Friends sevmiyorum ki. Uçak oyun story oynayacağız. Başka ne oynayacağız ki? <laughs> En iyi. En sevdiğim. Hadi bakalım, bunun da bir part 2'si olmalı yani. Olmalı değil mi? Olmalı. Hadi bakalım, bunda bir part 2 olacak. Hadi bakalım girelim. Şu passenger yazanlar ne ya? Birinci sıraya 9'un. 9'a. Birinci sıra nere lan? He 1. 1. I ne lan? He I'mış. Ama bura birinci sıra mı? Salla. Ne diyor oğlum bunlar? Kaptan abi ben bu videoyu çektim. Bu oyunu oynadım. Şu böyle bir şeyler oluyor story olduğu için. Şu sağ kanatta siyah bir canavar çıkıyor. Böyle bir kod çıkıyor. Kod 5000 yani 5000. Kaptan abi. Çekin. Bunun ilk bölümünde şifre direkt burada. Bu şifreyi bir yere yazmalıyım. 2 7 19. <laughs> Yalnız bu şifre bu oyunda kesinlikle kullanacak. Çünkü oyun oynadığımda bir şifre lazım diyordu. Ben bu oyunu oynadım arkadaşlar. Ama videosunu çekmedim. Ama şimdi çekiyorum. Yüzünüze göstereceğim. Kaptan abi sür şunu artık. <laughs> Tam bir saniye kala oturacağım yerime. Ulan. Bir saniye olana kadar. Otur otur otur. Otur otur. Otur oğlum otur lan. Oturmadı. Oturmadı salak. Ne yazacaksın diyor. Oğlum bunlar 2 saattir ne dedikodu yapıyor lan? Söyleyeyim. 2 saattir dedikodu yapıyorsunuz diyorum.
Arkadaşlar bunu demeyi mi unutacağım? Yani. <laughs> Diğer dedikodu yapıyorsunuz. 2 saattir dedikodu yapıyorsunuz lan. Bunu da söyledim yani. 2 saattir dedikodu yapıyorsunuz. Şş, kadın. Sandviç ver lan. Dur şöyle üstüne çıkayım. Oğlum bunu da ben demeseydim ya. Bunu diye diye ben mi dedim ya? Heh. Ben 9'da oturuyorum. E burada o zaman. He, kendi şeyimi kendim arıyorum. Buldum. Buldum. Kendi kendim kimi buldum. Ne alaka ya? Ama şimdi beni buradan atamazsınız. Lan. <laughs> Şşt dayı sen nerede oturuyorsun? Ay sizin ananız. Lan ne yapıyorsun oğlum? Oo bir tane daha buldum tekte. Benim canım niye az? Neyse. Sandviç yiyeyim geçer. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir şey yok değil mi? İyi geceler yolcular. F7. F7 F7 F7. Bir tane var. Ananı satayım. Otur. Ha, sol, sağ kan, sağ kadın. Ha canavar canavar. Oğlum canavar lan lan. Evet. Şuraya gelin, buraya gelin. Şş, buraya gelin. Geri zekalıları buraya gelin. <laughs> Arkadaşlar küfür ettiğim için çok özür dilerim. Ne yapacağız biz? Bunlar. Kesne kesne. Oo he yılan yılan. Bu oyuna girdiğimde yılan oluyordu. Lay lay lay. Hani lan yılan nerede? Lan.
Bunlar snakes. Hala bu not. Merhaba yılancık. Ne yapıyorsun? Poh diye bir şey var. Üstüne sıçarım seni. Zort. <laughs> Zort yazacağım. Zort. <laughs> Zort. Oğlan yılan var. Dayı nereye gidiyorsunuz? Ben de sizinle geleceğim. Ne oluyor lan? Ananı bacını. Herkes buraya gelmiş. Neyse durayım. Bunlar niye 2 saattir dedikodu yapıyor ki? Ne diyor oğlum bunlar? Kimin ne ya? Şöyle alttaki yazıyı da okuyayım. Bu korkunç neler olduğunu konuşmalıyız. Kim diyor lan bunu? Neyse hadi bakalım devam ediyoruz. <laughs> Herkes iç içe girmiş. Monster. He, canavar. Yok oğlum. Adam canavar diyor bir de. Canavar kayboldu gitti. Bakayım. He, salak korkudan gitmiş. Oğlum. Ben nerede oturuyordum ya? Kanat nasıl o kadar ileride? He, tamam yok. Ne lan, ben buraya girmiştim. Niye şimdi kilitlendi? Uçak dönüyor, herkes ayakta. Kötü haber ne abi? Ne? Ha, canavar geri döndü değil mi? Aynen. Anladım. Ne oldu lan? Şu yazı Türkçe olabilir mi? Ben alacağım. Aldım. No. Elektro Hamza. <laughs> GG yazıyor. Gülcük.
<laughs> Dayı senin adın Hamza mı? Bak şunun adı Hamza. Şunun adı Diana. Ananı bacını. Şunun adı Hasan. Benim adımı size söylemeyeceğim. Arkadaşlar abone olmuyorsunuz ya. Ben şu an like dileniyorum. Aman tanrım. He, yılanlar geldi değil mi? Ha, bomba. Şurada makas vardı, onu alayım. Oğlum bulduk ya. Mahas. Bende niye maske var? Niye herkese maske var? Omg. O ne lan? Dayı bir yürü git. Yürü git. Oğlum. Kanka blue değil. Oğlum ne konuşuyorsun lan? Gerizekalı. Ha ben diyorum onda. Gerizekalı mal. Oo. Evet öldük. Çok iyi. Lobiye geri döneceğiz. E ne yapacağız? Arkadaşlar maalesef kalan da part 2'ye kalsın be. Hadi bakalım part 2'de görüşürüz. Canım arkadaşım be. Ulan öldük ya. Hadi arkadaşlar part 2'de görüşürüz.